Evet, ilk bölümde A J K Helsinki, UEFA gelirleri, UEFA torbası, Fenerbahçe'nin puanlarının Galatasaray'dan ve Trabzon'dan daha yüksek olduğundan bahsettik. İkinci bölüm biraz hem transfere girelim hem yavaş yavaş Fenerbahçe kadro şekillenmesine girelim. Efendim, Fenerbahçe tokenları biliyorsunuz dokuz Ağustos günü e, taraftara sunuldu ve e, otuz saniye içinde e, kilitsiz tokenlerin tamamı tükendi. Yaklaşık olarak bir saat içinde de kilitli tokenlerin tamamı tükendi. Kilitli token denirken on beş ay onları bozduramıyorsunuz. Onu bile Fenerbahçe taraftarı bir saat içinde tüketti. E, bu tokenler biz programı yaparken açılmış olacak, fiyatları ortaya çıkmış olacak. E, biz e, birkaç saat önce çekiyoruz yayınlanmadan önce. O yüzden siz fiyatlarını görebileceksiniz. İstediğiniz şekilde piyasadan Fenerbahçe tokeni alıp satabileceksiniz. Bunları fazla söylemem ama e, küçük de olsa mesela ben üç bin lira ayırdım. Kilitli tokenler aldım. E, on beş ay sonunda elime e, ne geçecek bilmiyorum. Ama küçük de olsa yatırım yapabilirsiniz. üç yüz lira, iki yüz lira, yüz lira, beş yüz lira, bin lira gücünüz oranında açıldığı zaman token alıp kenara koymanızı öneririm. Fenerbahçe hisse senetleri yaklaşık bir buçuk yıl önce beş liraydı. Şimdi otuz altı lira. Bakın bir buçuk yılda yedi kat artmış. Bir de Fenerbahçe'nin herhangi bir şampiyonluğu kupası, Avrupa başarısı yok. Yani e, o yüzden bu tokenlerden almanızı öneririm e, diyeyim. Bozkurt, sen ne diyorsun bu tokenler için?
Hiç anlamadığım bir konuydu. Fenerbahçe token gündeme gelince epey okudum. Çok da anladığımı söyleyemem ama yani e, e, ben de dedim ki senin dediğin gibi hatıra olarak alayım dedim.
<laughs>
Fenerbahçe hisse senetleri çıktığında da almıştım ama sen dedin otuz saniyede, ben daha yani hazırlandığımda al- alayım falan dediğimde e, çoktan tükenmişti. E, buradan gelecek gelir Fenerbahçe açısından çok önemli. E, ben daha farklı düşünüyorum. Yani taraftarlarımızın büyük bir çoğunluğu ya da camiamızın büyük bir çoğunluğu buradan gelecek gelirle Fenerbahçe'nin işte futbolcu almasını, e, hatta futbolcu isimleri söyleniyor. İşte Sörloth'un parası çıktı, şunu alalım, bunu alalım diye. Ben daha farklı düşünüyorum. E, Fenerbahçe'nin mali durumu ortada. Bu Fenerbahçe'ye bir e, yani e, ne diyelim bir can suyu oldu. Bunu Fenerbahçe daha farklı değerlendirsin. Fenerbahçe bunu yatırım oyuncuları olarak alsın ya da borçlarını ödesin diye düşünüyorum. Belki insanlar daha farklı düşünüyorlardır. Onlara saygı duyuyorum. Yani gidelim bundan yeniden oyuncu alalım.
E, bununla mesela biz Elif Elmaslar bulalım. E, bizim yatırım o zaman daha değerlenir. Biz bundan e, Altaylar bulalım. Biz bundan Valencia'lar bulalım. Biz bundan Salah'lar bulalım. Zaten kim diye bir oyuncuyu aldık, tanımıyordum ama e, birazdan belki konuşuruz. E, hakkında çok e, övgüler düzülüyor. Böyle oyuncular alalım, böyle oyunculara yatırım yapalım diye düşünüyorum. Bu benim nacizane görüşüm.
Evet. E, Fenerbahçe e, bu token satışlarından iki yüz altmış sekiz milyon beş yüz bin e, lira net gelir elde etti. E, bu gelir önemli. Benim bildiğim kadarıyla da iki yüz elli milyon lira Paribu'yla yaptığı anlaşmayla garanti para aldı. Yani bu benim aldığım bilgiler. Yani yaklaşık olarak Fenerbahçe beş yüz on sekiz milyon lira sadece bu tokenlerden şimdilik gelir elde etti. E, bu tokenlerin artışı, inişi, satışı, alışıyla da kulüp para kazanabilir. Senin dediğin çok doğru. Aynı e, hisse senedinin ilk çıktığı dönemlerdeki gibi. Fenerbahçe'nin elinde de hisse senetleri var. Kendi hisse senetleri. Aynı token de vardır. Mutlaka Ali Bey belli bir kısmını e, kulübün e, kasasında tutmuştur tokenlerin. Arttıkça değerlenecek diyelim. Bu yaklaşık olarak açıklanan para sekiz buçuk milyon euroya geliyor. Bu sekiz buçuk milyon euro da e, özür dilerim, sekiz buçuk milyon euroya Fenerbahçe'nin harcama limitlerine dahil olan para geliyor. Yani yaklaşık e, yirmi beş milyon euro Fenerbahçe gelir elde etti. sekiz buçuğunu, üçte birini Sayın Başkan Ali Koç'un da ifade ettiği gibi e, pazartesi günü limitler dahilinde kullanabilecek Fenerbahçe bu sezon. E, limit şeyi de beş yüz doksan milyon liraya yükselmiş durumda. Sen e, biraz e, mütevazı ve geleceğe yönelik konuştun ama e, ben de Fenerbahçeliyim. Ben de şöyle düşünüyorum. <laughs> Ya e, yatırım yapılsın tabii, iyi oyuncular da bulunsun, borç da azaltılsın, artık şampiyonluk gelsin yani. Yani taraftar şampiyonluk özledi, kupa özledi. E, bu sene çok iyi bir golcü alınsın. Gerekirse tüm token parasını golcüye verin. O golcü gol atsın. Fenerbahçe taraftarı da token almaya <laughs> devam etsin. Yani ben bu senenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ali Bey de herhalde öyle düşünüyordur. Pereira da öyle düşünüyordur. Ee, o yüzden herkes hem çok çalışacak futbol takımında, çok konsantre olacak ama hem de e, Fenerbahçe yönetimi de artık bir golcü alsın. Çünkü golcün kadar konuşuyorsun Bozkurt.
Katılıyorum. Ee, yani o söylediklerine hemfikirim ama bir sene önce belki bu tokenları satsaydık Samatta'yı alacaktık. Yani benim demek istediğim şu, Fenerbahçe'nin bir golcü ihtiyacı olduğunu kesinlikle hemfikirim. Ama Fenerbahçe işte oyuncu bulabilen bir yapıya büründü. Bu beni çok mutlu ediyor. İşte e, birebir bir korelasyon yok. Yani Sörloth'u aldık, Vedat Muriç'i aldık, bize yirmi gol getirecek. Evet, çok garanti oyuncular, ben de katılıyorum. Ee, ama Fenerbahçe daha farklı şeyleri düşünmeli. Mesela bir rezerv takım düşünülüyordu, yapılamamıştı. Yani bu defa denenmemişi deneyelim e, diyorum. Bu sene şampiyonluk şart dedin. Ben her sene şampiyonluğun şart olduğuna inanıyorum. Fenerbahçe beş senede üç şampiyonluk Hedefi koymalı. Fenerbahçe beş senede üç şampiyonluk hedefi koymadığı için her sene bu yıl işte en önemli sene bu yıl şampiyonluk şart dediği için bütün şeyini ne diyelim e, gelirlerini o sene harcamak istiyor. Tutmuyor. Tutmadığı vakit sil baştan yapıyor. Hocasını gönderiyor, oyuncuları gönderiyor. Bir daha baştan başlıyor. Onun için e, bir takım ışıklar alıyorum. Yani yapılan transferlerden dolayı. E, çok net söyleyeyim. Bu sene Fenerbahçe umarım ve dilerim şampiyon olur. Ama tut ki olmadı. Vitor Pereira gelecek yıla devam etsin. Fenerbahçe Vitor Pereira ya da X isimle üç yıllık bir plan yapmadığı sürece gelecek yılda Vitor Pereira gider o zaman. Altan Tanrıkulu gelir. Altan Tanrıkulu der ki ben üçlü savunma oynatmayacağım. Bu oyunculara ihtiyacım yok. Başka oyuncular dersin. O zaman her yıl token çıkarsan da bu paralar sana yetmez. Benim anlatmak istediğim daha uzun vadeli düşünerek futbol doğrularını yapmak.
Evet. Ee, bu arada şunu da belirtelim. Ee, Fenerbahçe e, Adana Demirspor'la Süper Lig'in ilk maçında e, on beş Ağustos Pazar günü yirmi bir kırk beşte karşılaşacak. Bunu bir sonraki bölümde detaylı inceleyeceğiz ama e, Futbol Federasyonu talimatnamesine göre maçtan yirmi dört saat önceye kadar, yani cumartesi gecesi yirmi üç elli dokuz <laughs> e, bitene kadar, yani yirmi dört olana kadar listeyi gönderebiliyorsun T F F'ye. Şu anda sosyal medyada bayağı şey var, işte Fenerbahçe birçok oyuncusunun lisansını çıkartmadı, işte şunlar var bunlar var gibi. Daha Fenerbahçe'nin önünde bugün olduğu gibi yarın da var. E, Fenerbahçe hesaplayacak. E, şu anda ben T F F listesine girdiğimde bazı oyuncuların lisansları çıkmış, bazılarının çıkmamış olarak gördüm. Evet, ama bunlar hesaplanıyordur. Hangileri alalım, hangileri almayalım. Ee, ilk maç için. Ondan sonra sekiz Eylül'e kadar her lig maçının yirmi dört saat öncesine kadar istediğin ismi sokup çıkartıyorsun. Yani istediğin gibi oynayabiliyorsun. O yüzden çok aceleye gerek yok, paniğe gerek yok. Ee, evet, henüz lisansların hepsi çıkmamış gözüküyor futbolcularda. Türkiye Futbol Federasyonu bu sezon on dördü yabancı, otuz beş ismin A takım listesine yazılma izni verdi. Geçen sene yirmi sekizdi. Pandemi nedeniyle otuza çıktı Bozkurt. Ee, şu anda Kolkır, e, Serdar Dursun, Çağatay Kural, Fenerbahçe bonservisiz transfer ettiği oyuncular. Onun dışında Burak Kapacak'a yaklaşık bir milyon üç yüz elli bin euro sonraki satış payı ve yerli genç oyuncu verme sözüyle alındı. E, Samatta'ya altı milyon euro maalesef Aston Villa'ya ödendi e, bu sezon zorunlu satın almadan. Kim bir fırsat transferi oldu. Koreli stoper, e, yaşı da çok uygun ve iki milyon euro civarında bir paraya alındığı ifade ediliyor. Bununla birlikte kimin alındıktan bir gün sonra Adem'in e, Khimki'ye, Rus ligine gönderilmesi taraftarı bir transfer kadar mutlu etti bonservisle birlikte. Frey'den de iki milyon euro kazandı Fenerbahçe. Ee, o geçen hafta beş gol atan. Şimdilik bunlar, çok sürpriz gelişme olmazsa Fenerbahçe Adana Demirspor maçına mevcut oyuncularla çıkacak. Ee, ama şu şeyi söyleyelim. Yani e, bir aşırı baskı var transfer yapılsın diye. Ee, sen e, ilk planda beklediğin o para geliyor ya da şu geliyor. Lige katılırken olmazsa olmazın nedir? Yani şu kadroda.
Şimdi Altan, seni çok severim biliyorsun. Şimdi sana karşı çıkacağım söylediğine. Seninle alakası yok. Ben fikre karşı çıkıyorum. Şimdi dedin ki e, Kemal Ademi'nin gidişi Fenerbahçe taraftarını sevindirdi dedin değil mi? Hakikaten sevindirdi. Ama geçen yılda bu adamı aldık.
Evet.
Yani bak hep alırken seviniyoruz, gönderirken de seviniyoruz. Burada bir acayiplik var. Ama gönderirken şöyle sevinmiyoruz. Aldığımızın iki katına sattık diye değil. Ya adamdan kurtulduk diye seviniyoruz. Onun için bir sakin olalım. Çok fazla oyuncuya ihtiyacı yok Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin senin dediğin gibi bir golcüye ihtiyacı var. Bir golcü almak durumunda. İki, bana göre her iki kanatta oynayacak bir oyuncuya ihtiyaç vardı. Burak Kapacak haftalardır, aylardır, belki bir yıldır söylediğim bir oyuncuydu. Fenerbahçe aldı. Çok mutluyum. Çok faydalanacak Fenerbahçe. Şu anda da Fenerbahçe'nin alması gereken altı numara pozisyonda kesici olarak oynayabilecek, Gustavo'nun yerine oynayabilecek ya da Gustavo'yla beraber oynayabilecek, Gustavo'dan belki Fenerbahçe vazgeçecek. Yani orada Fenerbahçe'nin böyle çok yüksek enerjili bir oyuncuya ihtiyacı var. İhtiyaçları bunlar. Bu oyuncular genç olsun. Bu oyuncular Fenerbahçe'ye çok büyük paralara mal olmasın. Yani Fenerbahçe gelecek yıl bu adamlar giderse bayram etmesin. Benim demek istediğim o. E, hangi oyuncular dersen e, Pelkas'ın bir sakatlığı var. Omzunda bir sakatlığı var. E, Valencia'nın hafif bir sakatlığı olduğunu okudum.
Onu, e, onu birazdan gireceğiz. Şey, e, transferle ilgili şöyle önemli bir gelişme var.
Peki.
Üç tane isim Fenerbahçe'yle ilgisi yoğun şekilde sürüyor. E, bu üç isim e, Vedat Muriç ve e, Sörloth değil. E, onun dışında üç tane. E, üçüncü bölümde hem bu üç önemli forveti konuşalım. Fenerbahçe'yle adı geçen.
Tamam.
E, hem de Alexander Sörloth'la ilgili önemli bir gelişme var. Rıdvan Dilmen'i de Aykut Kocaman'ı da biraz ilgilendiriyor. E, buna da inelim üçüncü bölümde. Bizden ayrılmayın efendim.